Merhaba, hoş geldiniz. Dünyanın farklı coğrafyalarında farklı özelliklere sahip binlerce yılan türü yaşar. Engerek yılanları zehirli yılanlardandır ve birçok engerek türü vardır. Bu videoda sizlere Gabon engereği hakkında bilgiler vereceğim. Gabon engereği en büyük engerek yılanıdır. Gelin hep birlikte videoda Gabon engereğini yakından tanıyalım. İyi seyirler. Gabon engereği Afrika kıtasında yaşayan yılan türlerindendir. Batı ve Orta Afrika'nın tropikal yağmur ormanlarında ve savanlarında yaşar. Engerek yılanları zehirli yılanlardandır. Gabon engereği de diğer engerek türleri gibi zehirlidir. Bütün engerek türleri arasında en büyük olanıdır. Gabon engereğinin uzunluğu bir iki metre arasında değişir. Kısa, kalın ve kaslı bir gövdeye sahiptir. Yılanın beş santimetre uzunluğuna ulaşan dişleri vardır. Dünyadaki bütün yılan türleri arasında en uzun zehirli dişlere Gabon engereği sahiptir. Gabon engereği uzun dişleri kullanarak zehrini derinlemesine enjekte eder ve tek ısırıkta büyük miktarda zehir bırakır. Bu zehir kanı pıhtılaştırarak damar tıkanıklığı, iç kanama ve doku çürümesine yol açar. Gabon engereği tarafından ısırılan bir canlı birkaç dakika içerisinde ölür. Bu zehrin panzehiri olmasına rağmen Gabon engereğinin ısırması ölümcül olabilir. Çünkü yılanın saldırısı genellikle fark edilmez ve hastaneye yetişene kadar çok geç olur. Gabon engereği kamufle olma konusunda çok yeteneklidir. Bu yılanın derisi kahverengi, sarı ve gri desenlerle kaplıdır. Bu sayede ormanın zeminine uyum sağlar ve kolayca fark edilmez. Avını beklerken saatlerce hareketsiz kalabilir. Hızlı hareket etmek yerine avını pusuda beklemeyi tercih eder. Gabon engereği genellikle küçük memeliler, kuşlar ve kurbağalarla beslenir. Nadiren de olsa maymun gibi büyük hayvanları da avlayabilir. Gabon engereği genellikle sakin ve hareketsizdir. Kendisini tehdit altında hissetmediği sürece saldırmaz. Zehri insanlar için ölümcül olsa da normal şartlarda insanlardan uzak durur. Fakat bir insan fark etmeden Gabon engereğinin üstüne basarsa yılan insanı ısırır. Gabon engereği kamufle olma özelliği sayesinde yerde fark edilmeyebilir ve bu yüzden insan bilmeden, görmeden yılanın üstüne basabilir.
Gabon engereği yumurtayla çoğalan bir yılan türü değildir. Doğrudan canlı doğuran bir türdür. Yani yumurtalar annenin vücudunda gelişir ve yavrular doğrudan canlı olarak dünyaya gelir. Gabon engereği doğada on on beş yıl yaşar. Bu videoda sizlere engerek yılanlarının en büyüğü olan, kocaman dişlere sahip olan zehirli Gabon engereği hakkında bilgiler verdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.